Elazığ depreminin ardından şu ana kadar toplam on iki bin yüz yedi depremzede vatandaş ev ve iş yerlerine kavuştu.
İlçe merkezindeki konutlar için ilk kurayı çekiyoruz.
TOKİ tarafından merkez ilçe, kırsal alan ve kentsel dönüşüm alanlarında yapımına başlanan konutların bir kısmı tamamlanırken hak sahibi olan dört yüz yetmiş sekiz vatandaş da ev ve iş yerlerine kavuştu. Depremzedeler için yapılan kura çekimi AFAD binası toplantı salonunda birinci Noter Ahmet Alıcı Başkanlığında Vali Doktor Ömer Toraman'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Vali Toraman önlerindeki süreci en iyi şekilde değerlendirerek vatandaşların konutlarını bir an önce teslim etmek istediklerini ifade etti.
Kıymetli arkadaşlar, bugün çekeceğimiz kurallar da dahil olmak üzere kurasını çektiğimiz toplam konut ve iş yeri sayımız on iki bini geçti. on iki bin yüz yedi konut ve iş yerine ulaşmış durumdayız. Afetten ve kentsel dönüşümden dolayı hak sahibi olan vatandaşlarımız için inşallah bu süreci kısa zamanda toparlayıp vatandaşımızın hayatını normalleştirmesi için yürütülen çalışmalarda yavaş yavaş sona da gelmiş olacağız.
Evet.